Biz bugün sinemadayız. Ee, sinemada biz daha o zaman anaokulundaydık. Kreşteydik. Kur'an Kur'an kursunda. Kur'an kursunda sinemaya götürdüler bizi. Dördüncü sınıflarla beraber. Yani nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Biz anaokuluyuz. Onlar dördüncü sınıf. Bizim kafamıza mısır attılar. Yani o yeni, hani sinemada yenilen mısır. Atıp atıp duruyorlardı. Bizim arkadaşlar da gazoz şişesi vardı. Arkadaşlar da gazoz içiyorduk. Mısırla beraber. İki kişiyi de bir paket mısır vardı. İki kişi de. Sonra arkadaş gazoz kafası ka- gazozu attı çocuğun yüzüne. Yüzünde parçalandı. Parçalanınca dördüncü sınıf kız kıza attı. Kızın yüzü paramparça oldu. Sonra öğretmenlere gitti dediler, yani hocalara. Hocalar da tabi dedi. E sizin çocuklar da bizimkilerine mısır atmışlar dedi. Mısır atınca böyle mi yapmalar lazım dedi. Sonra bayağı bir büyük bir kavga oldu. Ta nerelere gidecektik valla. İkimiz de kurstan atılacaktık o derece yani. Yani bayağı bir zor geçti ya o dönem. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Her gün bu videodan iki tane gelecek arkadaşlar. Subway Surfers videosundan.